Efendim.
Bak.
Çok hastayım.
Dat dat.
Yatayım mı?
Evet.
Ay yattım.
Ben.
Tamam yattım.
Ya.
<laughs>
Bu ıhı.
Çok hastayım. Çok hastayım.
Ya.
<laughs>
Ba. Bu. Bu.
Ay çok hastayım. Ay çok hastayım.
İğne.
İğne yapacağım.
B.
Ay. Ay iğne yaptı bana.
Oldu.
Oldu evet, yıka memeyi.
Bu. Yok.
Yıka memeyi.
Diğer meme.
Evet.